The Acropolis was filled with cults, so to say, with cult monuments.
Akropolis heykeller, sayısız heykeller ve anıtlarla doluydu.
What happened is that you had these temples surrounding an open space.
Bu tapınakların çevresinde açık alanlar bulunuyordu ve kurban etme törenleri bu alanlarda gerçekleştiriliyordu.
And in this open space, the sacrifices took place, because you have to have a bit of a public space for the people to gather, for the populace to gather.
Çünkü törene katılacak kişilerin tüm halkın toplanabileceği geniş bir alana ihtiyaç duyuluyordu. Festival boyunca burada pek çok ayin gerçekleştiriliyordu.
And the main rituals that happened here during the festivals were, first of all, sacrifices of animals.
Öncelikle hayvanlar kurban ediliyordu ve bu yaygın bir etkinlikti.
That is the common thing.
Questions persist of where the sacrifices actually took place.
Hayvanların tam olarak nerede kurban edildiğine dair sorular devam etmektedir. Pek çok arkeolog, akacak kanın ve yığılacak cesetlerin fazlalığı nedeniyle bu törenlerin tapınağın dışında gerçekleştirilmiş olması gerektiğine inanıyor.
Many archaeologists believe that they must have been performed outside the temple due to the carnage and amount of blood that must have been spilled.
The archaeological evidence on the Acropolis itself is very hazy.
Akropolis'ten çıkan arkeolojik kanıtlar oldukça bulanıktır.
Of course, we have a place between the temples where we think the sacrifices took place, but no altar has been found.
Tapınaklar arasında kurbanların verildiğini düşündüğümüz bir alan vardı. Ancak bu yerin girişi bulunamamıştır.
The ancient Athenians were very superstitious about appeasing their gods.
Atinalılar tanrılarını memnun etmek konusunda batıl inançlarına oldukça bağlıydı.
On these festival days, and even on non-festival days, any citizen could go to a certain temple and take part in a sacrifice to ask a particular deity for a favor.
Bu kutlama günlerinde ve hatta festival dışındaki zamanlarda bile halktan herhangi biri belli bir tapınağa gidip belli bir tanrının adına kurban verebilmekteydi.
Greek peasants would typically ask for economic aid or better luck with the harvest of their crops.
Yunan köylüleri genellikle maddi yardım ve daha bereketli hasat dilemek için tanrılara başvuruyordu.
Women would frequently ask the gods for aid in childbirth and raising healthy babies.
Kadınlarsa tanrılara çoğunlukla bebek sahibi olmak ve sağlıklı çocuklar yetiştirmek için geliyordu.
Were animals the only things Athenians sacrificed as offerings to the gods?
Yunanlılar tanrıları adına sadece hayvanları mı kurban ediyordu? Bu ilginç sorunun cevabı Parthenon'un iç cephesi boyunca uzanan bir filizde saklı olabilir.
Answers to this question might be hidden on a frieze that wrapped around the interior facade of the Parthenon. For centuries, historians believed that this sculpted panel depicted the birthday party to Athena.
Tarihçiler yüzyıllar boyunca bu kabartmalarda Athena'nın doğum günü kutlamalarının tasvir edildiğine inanmıştır.
But new theory suggests that this frieze may symbolize the myth of a brutal sacrifice of three virgin women to the gods to save Athens from the warring Persians.
Ancak ortaya atılan yeni bir teoriye göre bu filiz, tanrıların Atinalıları savaşçı Perslerden kurtarması için tanrılara 3 bakirenin öldürülüp kurban verildiği bir ayini yansıttığı ileri sürülmekte.
Human sacrifice in ancient Greece was definitely carried out in the historical period.
Antik Yunan'da belli bir tarihsel dönem içinde insanların kurban edildiği kesinlikle ortadadır. Görünüşe bakılırsa bu ayin yardıma gerçekten fazlasıyla ihtiyaç duydukları zamanlarda salgın hastalık, kıtlık ya da askeri bir sorun baş gösterdiğinde gerçekleştiriliyordu.
It seems to have been used only in times of dire necessity, whether it's a plague, a famine, or a military problem, and need to propitiate the gods to end this terrible misfortune.
Bu dönemlerde korkunç kaderlerine son vermesi için tanrılara ihtiyaç duyuyorlardı.
Human sacrifice had been discontinued by the Golden Age, although the controversy whether the Parthenon frieze suggests the sacrifice of three women continues.
İnsanların kurban edilmesi Altın Çağ boyunca devam eden bir gelenek değildi. Ancak Parthenon frizindeki tasvirin 3 kadının kurban edilmesine ait olup olmadığı tartışması hala devam etmektedir.
Through the ancient Roman travel writer Pausanias, historians do agree that cult worship flourished, particularly inside the Erechtheion, considered the most sacred temple on the Acropolis.
Tarihçiler eski Roma'nın gezgin yazarı Pausanias'un da dediği gibi dini ayinlerin daha çok Akropolis'in en kutsal tapınağı olduğu düşünülen Aritan'da gerçekleştirildiği konusunda hemfikirdir.
Outside the Erechtheion, an oil lamp perpetually burned day and night.
Aritan'ın dışında bir kandil gece gündüz sürekli yanmaktaydı.
Inside the temple were shrines and cultic worship to many gods.
Tapınağın içinde ise çeşitli tanrılara ait mabetler ve ibadet yerleri bulunmaktaydı.
The ancient Roman writer Pausanias observed that in front of the temple's entrance was an altar to the god Zeus.
Antik Yunan yazarlarından Pausanias, tapınak girişinin önünde Zeus'a ait bir sunak olduğunu belirtir. Burada kurban verilmiyor ve asla şarap sunulmuyordu.
There nothing was sacrificed that breathed, and no wine could be served.
Antik Yunanlılar büyük tanrılarına sadece tatlı kekler sunuyordu.
However, the ancient Greeks did offer sweet cakes to their imposing god.
The Erechtheion was the last of the major buildings built on the Acropolis.
Arithan, Akropolis'te inşa edilen ana yapıların sonuncusuydu.
Properly speaking, we really should be calling it the Temple of Athena Polias because it housed the most important image of Athena on the Acropolis.
Daha açık bir ifadeyle ona Athenapolis Tapınağı adını verebiliriz. Çünkü Akropolis'te bulunan ve Athena'ya ait olan en önemli tasviri içermektedir.
This was a very ancient wooden image that may have even fallen from the sky, according to one ancient author.
Bu çok eski ahşap bir tasvirdir ve o dönemin yazarlarından birine göre gökyüzünden dünyaya düşmüştür.
The Erechtheion was considered a jewel of architecture.
Aritan mimarinin incisi olarak görülmektedir.
On the north side of the temple is the alluring Porch of Maidens, six magical sculptures of beautiful women who serve as columns holding up the sacred temple.
Tapınağın kuzey tarafı çekici bakirelerden oluşan bir veranda niteliğindedir. Burada güzel kadınların tasvir edildiği 6 heykel kutsal tapınağı taşıyan kolonlar olarak hazırlanmıştır.
Much speculation has surrounded these women.
Buradaki heykeller üzerine pek çok tartışma yapılmaktadır.
Who were they?
Bu kadınlar kimdir?
One ancient Roman architect said they symbolized maidens captured in a battle in the 5th century.
Antik Roma mimarlarından birine göre bu kadınlar 5. yüzyılda yakalanan bakireleri simgelemektedir.
Other archaeologists believe they are the daughters of King Cecrops, who is believed to be buried underneath the temple.
Diğer arkeologlar ise onların Kral Kekrops'un kızları olduğuna ve tapınağın altına gömüldüklerine inanmaktadır.
Her zaman onların güneybatı köşesinde gömülü oldukları düşünülmüş.
It was often assumed it was there in the southwest corner under the Porch of the Maidens, that the maidens themselves perhaps represent the daughters of King Cecrops, but no burial was recovered in any of the excavations in the last century.
Verandadaki bakirelerin de Kral Kekrops'un kızlarını temsil etmiş olabileceğine inanılmış. Ancak geçen yüzyıla ait hiçbir çalışmada gömülerin ortaya çıkarıldığına dair bir bilgi bulunmamaktadır.
The Erechtheion was shrouded with unworldly spirits.
Aritan, yeryüzüne ait olmayan ilahi ruhlarla çevrelenmiştir.
But what secrets loom inside the third monument that was built on the sacred hill?
Ancak kutsal tepenin üzerine inşa edilen 3. tapınakta bazı sırlar yattığı görülmektedir.
The Temple of Athena Nike is located near the entranceway leading up to the Acropolis.
Athena Tapınağı, Akropolis'e doğru uzanan yolun girişinde yer alır.
Built after the completion of the Parthenon in 432 BC, this magical temple is smallest and the most delicate monument on the site.
İsa'dan önce 432 yılında Parthenon'un tamamlanmasının ardından inşa edilen bu büyülü tapınak, bölgenin en küçük ama aynı zamanda da en muhteşem anıtıdır.
Excavation of ancient inventories revealed this shrine also housed a statue of the goddess Athena, as well as serving as a treasury that resembled a modern-day bank.
Eski kayıtların ortaya çıkarıldığı kazılarda bu mabedin tanrıça Athena'nın heykeline ev sahipliği yapmasının yanında günümüz bankalarının işlevini yerine getiren bir tür merkez olduğu görülmektedir.
The citizens of Athens brought their money and valuables to the temple for safekeeping.
Atina halkı paralarının ve değerli eşyalarının güvenliği için onları buraya getiriyordu.
But the Athenians thought it only proper to pay interest to the goddess for the privilege of keeping their money there.
Atinalılar, tanrıçalarının halkın değerli eşyalarıyla ilgilenmesini kendilerine tanınan büyük bir ayrıcalık olarak görüyordu ve onun koruyucu gözleri önünde hırsızlık yapmaya kimse cesaret edemiyordu.
And no one dared steal anything from under the watchful eye of Athena. The monuments in Athens were not only masterpieces of art, but also political and sometimes sexual expressions of the society which created them.
Atina'daki anıtlar sadece birer sanat eseri değil, aynı zamanda da onları yaratan toplumun cinsel ve politik özelliklerinin birer ifadesidir.
While Athens, Greece was building its own marble kingdom during the 5th century BC, other countries around the globe were making their own mark in history.
Atina, yani Yunanistan, İsa'dan önce 5. yüzyılda kendi mermer krallığını kurarken dünyanın diğer medeniyetleri de tarihe kendi izlerini bırakıyordu.
In India, a visionary called the Enlightened One founded the Buddhist Empire, which quickly spread across Asia.
Hindistan'da Bilge Kişi adı verilen bir ilah, kısa sürede tüm Asya'ya yayılan bir Budist krallığı kurmuştu. Bu inanışın takipçileri Nirvana'ya ulaşan yolun erdem kazanmaktan ve negatif düşünceleri uzaklaştırmaktan geçtiğine inanıyordu.
Its followers were taught the way to nirvana was to achieve wisdom and renounce negative thoughts.
Kutsal topraklarda Nehemya ve Ezra'nın yaptırdığı Kudüs duvarı yükseliyordu.
In the Holy Land, the Wall of Jerusalem was known to have been erected by Nehemiah and Ezra. It was during this time, too, that the Torah became the moral book of the Jewish state.
Ayrıca yine bu dönemde Tevrat, Yahudi ülkesinin kutsal kitabı olmuştu.
And in Italy, the imposing Etruscan Empire was slowly caving in to the powers of a new sovereign authority, the Romans, who one day would also rule Athens.
İtalya'da ise güçlü Etrurya Krallığı gittikçe yabancı bir güce, daha sonra Atina'yı da hakimiyeti altına alacak olan Romalılara boyun eğmeye başlamıştı.
Bölüm 3. Altın Çağ.
The creative spirit on the Acropolis was contagious, gushing down into the heart of the city of Athens called the Agora.
Akropolis'in yaratıcı ruhu gittikçe yayılıyor. Atinalıların Agora adını verdiği şehir merkezinde de kendini gösteriyordu.
During the glorious Golden Age, the Agora was a place bursting with inspiring minds in search of human excellence.
Altın Çağ sırasında Agora, mükemmel insan arayışı içinde olan kişilerin toplandığı bir yer haline gelmişti. Bu yıkıntıların altında Batı medeniyetinin tohumları yatmaktadır.
Buried in this garden of rubble are the seeds of Western civilization, hundreds of monuments which symbolized the daily life of a powerful and creative society.
Buradaki yüzlerce anıt, yaratıcı ve güçlü bir toplumun günlük hayatını yansıtır.
Bence Atinalılar o dönemde oldukça optimist, güç ve olasılıklar üzerine kurulu bir yaklaşıma sahipti.
I think Athens had a sense of optimism at this time, a sense of power and possibility, a sense of an optimistic future that helped to fuel the creativity in the visual arts and in the literary arts.
Geleceğe dair bu iyimserlik, görsel sanatlar ve edebiyattaki yaratıcılığı daha da arttırıyordu.
Atina, Aeschylus, Sofokles ve Euripides'in metinleri ve tiyatro eserleriyle edebiyatın doğduğu yer olarak görülür.
Athens was the birthplace of literature expressed in the works of the playwrights Aeschylus, Sophocles, and Euripides. It produced the first philosophers, Socrates, Plato, and Aristotle.
Sokrat, Plato ve Aristo gibi tarihin ilk filozofları burada yetişmiştir.
And it was the home of the founder of medicine, Hippocrates.
Ayrıca bu şehir tıbbın kurucusunun yani Hipokrat'ın da ana vatanıydı.
But why did the foundations of Western civilization begin in Athens?
Batı medeniyetinin temel taşları neden Atina'da atılmıştı?
The very words that come to us today, the word politics comes from the Greek word polis, and democracy and anarchy and tyranny and oligarchy are all Greek words.
Günümüze ulaşan bilgilere göre politikanın temeli Yunan dünyasından gelmektedir. Polis, demokrasi, anarşi, meclis, hükümet gibi terimlerin hepsi Yunanca'dan gelir.
And so is drama and tragedy and comedy, and so is athletics.
Drama, trajedi, komedi ve atletizm kelimeleri de aynı şekildedir.
The stadium is a Greek word. The theater is a Greek word.
Stadyum da Yunanca bir kelimedir.
All of these forms, whether they be architectural forms, whether they be literary forms, whether they be political forms, came together during that golden age.
Tiyatro Yunancadır. Mimari, edebi ya da politik tüm bu terimler ve tanımlar Altın Çağ sırasında üretilmiştir.
After 2,000 years since its construction, teams of archaeologists have brought to the surface the origins of Western thought and society.
Kuruluşundan 2000 yıl sonra arkeologlar Batı toplumunun ve düşünce geleneğinin kökenlerini su yüzüne çıkarmaktadır.
Since 1931, over 100 ancient buildings and nearly 200,000 antiquities have been dug up from under the modern city.
1931'den beri burada yüzden fazla yapı ve neredeyse 200 bin eski eser toprağın altından gün ışığına çıkarılmıştır. Bugün Agora'daki çalışmalarla arkeologlar eski Atina'nın peşinden gitmeye devam ediyor.
Today, in the Agora, archaeologists are continually in search of ancient Athens.
Atina aslında arkeolojik veriler açısından oldukça büyük bir yerleşme.
Athens is essentially a massive archaeological site, but the modern city sits directly on top of all of the rest of the ancient city.
Bugün geriye kalan antik yerleşmenin üzerinde bir şehir uzanmaktadır.
And if one could tear out 500 buildings, 1,000 buildings, one could expose dozens more ancient buildings, which now lie some 15 to 20 feet below the modern street levels.
Yani bugün burada bulunan binlerce binayı yerinden kaldırırsak onlarca daha antik yapıyla karşılaşırız. Bu yapılar şu anda şehrin sokakları altında 15-20 fit derinlerde bulunmakta ve keşfedilmeyi beklemektedir.
They're there waiting to be discovered. The Agora was the center of town in all respects.
Agora her açıdan şehrin merkeziydi.
Or it's like the mall in Washington, huge big open space with the buildings you need to run the government grouped around it.
Washington'daki bir çarşı yerine benziyordu. Çevresinde devlet yönetimiyle ilgili yapıların bulunduğu büyük ve açık bir alandı.
It was here in the Agora that archaeologists first discovered the beginnings of democracy as we know it today.
Arkeologlar burada, Agora'da bugünkü anlamda demokrasinin başlangıcına dair ilk izleri keşfetmiştir.
Inspired by the democratic spirit of their leader, Pericles, the ancient Athenians wrote their own constitution.
Liderleri Perikles'in demokratik ruhundan etkilenen eski Yunan halkı kendi yönetim şeklini burada belirlemiştir.
Our constitution is called a democracy because power is in the hands not of a minority, but of the whole people.
Bizim idare biçimimiz demokrasidir. Çünkü güç bir azınlığın değil, tüm halkın elindedir. Perikles, İsa'dan önce 431.
Pericles, 431 BC.
Although slavery was entrenched in their society, most Athenians believed their democratic government worked.
Kölelik kavramı toplum içinde yerleşmiş olsa da Atinalılar demokrasilerinin başarıyla işlediğine inanıyordu.
Below are the remains of the first House of Representatives building, where 500 Athenian senators once voted on legislation.
Burada bir zamanlar 500 Atina senatörünün yasalar için oy verdiği ilk Temsilciler Meclisi'nin kalıntıları yer almaktadır.
And it was here where the first jury system was conceived.
Ayrıca jüri sisteminin şekillendiği ilk yer yine burasıydı.
Bu jüriler günümüzdeki gibi 9 kadın ve erkekten değil, 201, 501 ya da 151 Atinalı'dan oluşuyordu.
Instead of 9 men and women, it was a jury of 201 or 501 or 1,501 Athenian citizens who happened to be sitting on the jury that day, who would make essentially the constitutional decision.
Halk içinden seçilen bu kişiler olaylarla ilgili esas kararı veren jüriyi meydana getiriyordu. Jüri adaylarının özel belgeleri oluyordu ve çoğunluk tarafından seçiliyorlardı.
They would have jurors' tickets and they would be assigned by lot. Couldn't tell until the court actually began sitting who was going to be a juror that day.
O gün jüriye kimlerin katılacağı mahkeme başlayana kadar açıklanmazdı. Yani Atina jürisini etkilemek çok zordu.
So it was very hard to bribe an Athenian jury.
Archaeologists have uncovered the stone ballot box and dozens of bronze ballots that were used by jurors to vote to either sentence or set free a defendant.
Arkeologlar taştan yapılmış bir oy kutusu ve savunmanın cezalandırılması ya da serbest bırakılması için jürinin kullandığı düzinelerce bronz oy pusulası ortaya çıkarmıştır. Davaların çoğu kapalı kapılar ardında görüşülüyordu ancak cinayet olaylarında mahkeme dışarıda toplanıyordu.
Most cases were heard indoors, but in the case of murder, the trial was held outside because the Athenians were superstitious.
Çünkü Atinalılar bu konuda da batıl inançlara sahipti.
A potential murderer could pollute the sacred halls of justice.
Potansiyel bir katilin adaletin kutsal mekanlarını kirletebileceğine inanıyorlardı. Eski Yunanlılar sadece politik sistemin doğrularıyla ilgilenmiyor, aynı zamanda yaşamın tadını çıkarmayı da biliyordu.
Ancient Greeks were not only concerned with political correctness, but they also believed in enjoying life to its fullest.
Atinalıların tanrılarından biri de Dionysos'tu.
Athenians credit their god Dionysus. His orgies of wine and dance evolved into the beginnings of theater as we know it today.
Bugün bilindiği kadarıyla Dionysos, şarabın ve daha sonra tiyatro sanatına dönüşecek olan dansın tanrısıydı. Agora'nın yakınında Dionysos adına yapılmış bir tiyatronun kalıntıları yer alır.
Near the Agora are the remains of the theater dedicated to Dionysus. It was here the ancient tragedies and comedies were lavishly performed to rousing applause.
Antik dönemin trajedileri ve komedileri kalabalık bir seyirci topluluğu önünde burada sahnelenmekteydi.
Come and dance, all you who hear us.
Bizi duyan herkes gelsin ve dans etsin.
Come and worship Dionysus.
Gelin ve Dionysos'a ibadet edin.
Crown your head with sacred vine leaves.
Başınızı kutsal şarap yapraklarının tacıyla donatın.
Raise on high the sacred pine torch.
Kutsal meşalelerinizi kaldırın, gelin ve dans edin.
Come and dance. Your God is here.
Tanrınız işte burada.
The Bacchae by Euripides.
Euripides.
Here in the Agora, archaeologist John Camp is reading an ancient inscription record of the winning poets and producers in comedy and tragedy in a theatrical contest of 400 BC.
Arkeolog John Kemp, Agora'da İsa'dan önce 400'de gerçekleştirilen tiyatro müsabakalarını kazanan şairleri ve tiyatroculara ait kayıtların tutulduğu eski bir yazıtı deşifre etmektedir.
In Athens, we can see the Academy Awards being awarded in 390 BC.
Atina'da akademi ödüllerinin İsa'dan önce 390 yılında verilmeye başladığını görüyoruz.
This took place in the Theater of Dionysus, which was south of the Acropolis.
Bu olay Akropolis'in güneyinde yer alan Dionysos'un tiyatrosunda gerçekleşiyordu.
Very early theater, probably took the form of dances in honor of the god.
Başlangıçta tiyatro tanrı adına yapılan danslardan oluşuyordu.
And gradually actors were added to the performance to tell a story or a particular myth.
Ve daha sonra bir hikayeyi veya belli bir miti canlandırmak üzere bu etkinliğe oyuncular katılmaya başladı.
By the 5th century BC, these plays were being produced over a period of 4 days and in the form of contests with prizes for the various participants.
İsa'dan önce 5. yüzyılda bu oyunlar 4 günlük periyotlarla sahneleniyor ve başarılı bulunan çeşitli katılımcılara ödüller veriliyordu.
Physical and artistic expression was performed both publicly and privately.
Fiziksel ve sanatsal ifadeler hem özel hem de halk tarafından sergilenmekteydi.
Ancient buildings and pottery dug up in the Agora have provided insight into the Athenian zest for life.
Agora'dan çıkarılan eski yapılar ve çanaklar Atinalıların yaşamını ve zevklerini ortaya koymaktadır.
They had plenty of fun.
Pek çok eğlenceleri vardı.
Men's drinking banquets are a central part of life.
Erkeklerin içki ziyafetleri yaşamın oldukça önemli bir parçasıydı.
There were no spirits, of course, nothing distilled.
Bu etkinliklerde gizemli veya ruhani bir amaç yoktu.
So it's all wine, either watered or not watered.
Sadece sulandırılmış ya da sulandırılmamış şarap vardı.
All those ladies and gentlemen having various kinds of sexual adventures and conquests, whole class of prostitutes is really not quite fair, but shall we say free and easy foxes that were available.
Tüm bu kadınlar ve erkekler her türlü cinsel etkinliği veya macerayı rahatça yaşayabiliyorlardı. Bu kadınlara fahişe sınıfı demek tamamen doğru olmayabilir ancak bu tür şeylerin rahat ve özgürce gerçekleştiğini söyleyebiliriz.
And nobody minded this at all.
Kimse bu durumdan rahatsız değildi ve insanlar cinsel tercihleri konusunda oldukça özgürdü.
And they were very free about sexual illusion.
Bir anlamda Victoria dönemine benziyordu.
It wasn't like Victorian times.
5th century Athens seemed to symbolize the essence of tolerance.
5. yüzyılda Atinalılar bir anlamda hoşgörüyü temsil ediyordu denebilir.
Yet the Athenians' tempers eventually ran short with Socrates, the founder of philosophy, whose restless intellect constantly challenged the ebb and flow of society.
Ancak Atinalıların bu toleranslı yapısı felsefenin kurucusu olan Sokrat'la beraber tükenmeye başladı. Sokrat'ın ebedi bilgisi halkın içinde dalga dalga yayılıyordu.
In 399 BC, the brilliant orator was accused of questioning the existence of gods and corrupting the minds of young males in the city.
İsa'dan önce 399'da bu zeki düşünür, Tanrı'nın varlığını sorgulamak ve şehirdeki genç erkeklerin beynini yıkamaktan suçlandı.
In the Agora, a stone has been excavated where some believe Socrates stood to swear of his innocence.
Agora'daki kazılarda ortaya çıkarılan bir taşın Sokrat'ın masumiyetini açıkladığı yer olduğuna inanılır.